Bu program sponsorumuz golvar nokta com'un katkılarıyla gerçekleşmektedir. golvar nokta com'daki yazılarımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Fenerbahçe transferde coştu. Şu anda ciddi bir hareketlilik var arkadaşlar. Şu anda her yerden duyumlar yağmur gibi yağıyor. Tabii teknik direktör konusunda da çok çok ciddi sorular var. Birçok kişi teknik direktör konusunu ısrarla soruyor. Israrla e, teknik direktör konusunda e, fikirlerini beyan ediyorlar. Fenerbahçe şu an için yönetimi sezon sonuna kadar İsmail Kartal'ı göreve getirdi. Ancak teknik adam arayışlarının sürdüğü iddiaları var. <clears throat> Ve hatta en ciddi adayın Löw olduğu ve Löw'de de hala görüşmelerin sürdüğü iddiaları var. Şimdi Alman teknik adam kendisine sunulan bir proje var ve projenin şartlarını kabul etti. Sıranın mali konulara geldiğini söylüyor önümdeki haber. Ne kadar doğrudur ben e, bilemem. Bunun takdirini ve kararını siz değerli kardeşlerime bırakıyorum. Şimdi Fenerbahçe öncelikle Vitor Pereira'yı yirmi Aralık'ta gönderdi. Yönetim teknik direktör arayışlarına başladı ama sezon sonunda, sezon ortasında gelmem dedi herkes. Ve İsmail Kartal'la bir zaman kazanıldı. Ali Koç Avrupa turuna çıktı ve birçok kişiyle görüştü diyor haber. En çok en son görüşülen kişi ise Löw oldu ve uzun vadeli bir projeyle e, Löw'ün kapısı çalındı diyor. Şimdi biz buradan neyi anlayacağız? Önce onu söyleyeyim. Biz buradan şunu anlayacağız arkadaşlar. Demek ki Ali Koç kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle öyle olağanüstü kongre bilmem zırttire bırttire hiçbirini düşünmüyor. Yani bizim anlayacağımız Ali Koç e, olabildiğince Ali Koç olabildiğince başkanlığa devam etmek istiyor. Ben bunu anladım. Bilmiyorum, belki de ben yanlış anlamışımdır. Ee, ama benim anladığım Ali Koç başkanlığa devam etmek istiyor. Başkanlığı sürdürmek istiyor. Ve uzun vadeli proje. Maddi konularda anlaşıldı anlaşılmadı diyor. Ekibiyle birlikte dört milyon euro. Bakın bu çok dikkatli. Çok dikkatli arkadaşlar. Maaş benim için ikinci planda demiş. Löw ve ekibi senelik dört milyon euroya okey diyecekmiş. Öyle söylüyorlar. Bu da bana tanıdık geliyor bir yerlerden ama Fenerbahçe'de şartları zorlamaya hazır diyor. Ben şunu söyleyeyim. Sanki Löw konusunda biraz daha yani kandırılacağız gibi geliyor. İçimden bir ses öyle söylüyor. Bilmiyorum niye öyle söylüyor ama içimden bir ses böyle söylüyor arkadaşlar. Hani ee, umarım kandırılmayız. Umarım bir an önce gelir. Fenerbahçe'ye katkısı olur. Ya da gelmeyecekse dahi gelmeyecekse dahi en azından ayak izlerini, seslerini duyurur. Transferler ona göre yapılır ya da ne bileyim transfer görüşmelerinde ismi anılır da daha iyi isimler gelir.
Fenerbahçe'ye kaleci transferinde müjde geldi. Nedir o müjde? otuz Ekim'de Konya maçında sakatlandı ve takımdan ayrı kaldı Altay Bayındır. Artık Altay Bayındır'ın sahalara dönmesi için hiçbir engel kalmadı. Müjde bu. Yani müjde Altay Bayındır. Ya hocam ben de bir transfer falan filan zannettiydim. Ben de birisi geldi gidecek falan zannettim. Arkadaşlar, kimin gelmesini istiyorsunuz? Angelina Jolie'yi mi getirelim? Kimi getirelim? Brad Pitt'i mi getirelim? Kimi getirelim? Hocam işte Gökhan Akkan'ı getirelim. Kaça getirelim? Geldi tutmadı, ne yapalım? Hocam Berke gitsin, ben Berke'yi istemiyorum. Berke terbiyesiz bir çocuk, işte karşıdan gelen topları yiyor. Ya her kalecinin hatası var. Her kalecinin zaafı var. <clears throat> Ah ah. Ah ah. Şimdi e, Altay iki sezondur büyük şanssızlıklar yaşadı. Geçen sezon bileği kırıldı. altı maç kaçırdı. Bu sezon Konya maçında sakatlandı. Omzundan ameliyat oldu. <clears throat> Kusura bakmayın. on yedi maçta görev yapamadı. on yedi maç. Ee, bir diğer sakat oyuncumuz biliyorsunuz bacağı koptu Mert Hakan Yandaş'ın. Artık Mert Hakan'ın da utanarak, sıkılarak antrenmanlara başlamasını bekliyoruz. Ferdi Mesut da Sivas'a götürülmediydi ama herhalde iyileşmişlerdir diye düşünüyoruz onları da. Bakalım kamp, takımımızın kampı başlayacak, Antalya kampı. Birçok takımın varmış arkadaşlar Antalya kampı. Aslında hanımla tam Antalya'ya gitmelik zaman ama e, hava şartları malum. Bu arada Mesut demişken Fenerbahçe'de Mesut Özil krizi var, haberiniz var mı? Haberler öyle söylüyor. Fenerbahçe'de çift pasörle oynamak istemeyen İsmail Kartal on numaralı tercihini İrfan Can'dan yana kullandı. Çift pasör. Şimdi ben anlamıyorum, çift pasörün manası nedir? Yani ayağa pas yapan iki futbolcu. Niye diğer futbolcular dandun şişiriyor mu topu? Bu doğru bir tabir değil bence. Çift on numara diyebilir. Ya da on numarada tercihini İrfan Can'dan yana kullandı diyebilir. Mesut ses çıkarmasa da bu durumdan memnun değil. Sıkıntı baş gösterdi. Antalya deplasmanda gördüğü durum karşısında biraz sinirlendi. Hani Mesut biraz kızdı diyor. Tercih İrfan Can oldu. Mesut'un şutları bile etkili değil diyor. İsmail Kartal'ın tercihini İrfan Can'dan yana kullanmış olması sonrası Mesut Özil biraz sıkıntı çıkardı. İrfan Altay'a gol attı. Kulübede Mesut'a koştu, sarıldı. Ancak e, Mesut'un güçlenmesi şart. Yani Pereira'nın gittikten sonra bak şunu söyleyeyim. Şu ifade yanlış. Pereira gittikten sonra takımdaki futbolcular fizik olarak düştü. Bu ifade yanlış. Pereira fizik çalıştırmıyordu. Hocam kondisyoner vardı takımda. <clears throat> Kondisyoner standart. Yani şöyle anlatayım size. <clears throat> Ben size şöyle anlatayım.
Bir öğretmen örneği vererek anlatayım. Şu anda devlet okullarında ek kaynak aldırmak yasak. Yani bir test kitabı, bir ne bileyim tüm dersler kitabı aldırman yasak. Yasak. Anladınız mı? Yasak. Aldırırsan kendini riske atmış olursun. Topun ağzına gitmiş olursun. E hocam ne yapacaksın? Devlet sana hangi kitapları veriyorsa onları okutmak zorundasın. Peki hocam devletin verdiği kitaplar hani ek kaynaklara göre iyi mi kötü mü? Ben onun yorumunu yapamam. Ama diyelim ki kötü diyelim. Hani akıllarda onlara göre daha az bilgi içeriyor diyelim. Bu beni bağlamaz. Ben öğretmen olarak girerim. Bundan mı? Bundan. Şu mu? Şu. Bitti. Fotokopi dağıtabilirsin. İnisiyatifine bağlı. Fotokopiye bir şey demiyorlar. Yani fotokopi çektir, dağıt, çektir, dağıt. Yani velilerden para toplama için özü bu. Birçok öğretmen arkadaşım da artık şurasına gelmiş durumda. Diyorlar ki ya biz ne uğraşacağız? Ne kaynak kitap? Getirmeyin arkadaş. Hiçbir kaynak kitap getirmeyin. Benim anlattığım ders bu. Konu bu. Ben size ek olarak konusunu anlatırım. Mesela test kitaplarında birinci konu ne? Şu. Ben anlatırım. Siz kendiniz alırsınız, çözersiniz. Bu size bağlı. Vitor Pereira da aynı bu durumda gibi. Yani benim standart yapmam gereken bu. Ben bunu yaparım, üstü futbolcuya kalmış diyor. Anladınız mı? Yani örnek cuk diye oturması lazım. Hocam iyi de Ali Koç hani fazladan idman yaptırırsan kızarım diyor mu? Hayır, Ali Koç bir şey demiyor ama fazladan idmanla futbolcu sakatlanınca bu sefer ne olacak? Diyecekler ki antrenman metotları sorgulansın. Anladınız mı? Aynı durum bu. Yani aynı durum bu arkadaşlar. Mesut'un da güçlenmesi şart. on dokuz maçta yedi gol iki asist yapmış. Artık güçlense herhalde yetmiş gol falan atacak diye. Ya Mesut bu. Mesut bu. Bak. Ben Mesut'un yanlış kullanıldığını, doğru kullanılmadığını düşünüyorum. Mesut bu. Mesut'u böyle kullanırsın. Koşmaz, savunma katkısı vermez ama sezonda otuz gole katkıda bulunursa seni şampiyon yapar. Buna odaklanmalısın. Ben o yüzden Daum'u istiyordum. Çünkü Alex'in dilinden Daum anlıyordu. Mesut'un dilinden de Daum anlardı. Anladınız mı? Dimitris Pelkas'a Ukrayna'dan talip çıktı haberiyle devam edelim. Ee, şimdi Yunan yıldızımız Pelkas futbolu unuttu biliyorsunuz. Hafıza kaybı yaşadı. Ee, futbolu unuttu. Zorya Luhansk talip oldu diyor. Bir kere Zorya talip olduysa Zorya'nın tarihinde, yani Zorya Luhansk'ın tarihinde şey yok. Hani yüksek bonservis ücretleri yok. Ancak ancak muhtemelen haberde kiralık diyecekler. Ee, Allah yarı kiraladı Zorya Luhansk Pelkas için harekete geçti.
Görüşmelerin olum olacağı kaydedilmiş. Ee, bu sezon yirmi maçta sadece bir gol attı. iki nokta iki milyon euro ve sonraki satıştan yüzde yirmi payla Ekim iki bin yirmide transfer ettiği Pelkas bu sezon bunu yaptı. Geçen sezon kırk iki maçta on gol sekiz asist yapmıştı diyor. Yani Pelkas için eğer Zorya talipse kiralık gider. Çünkü Zorya'nın transfer marketine girdiğiniz zaman karşınıza on sekiz nokta yedi milyon euro çıkıyor. Hani bu takıma gidecekse kiralık gider. Bu takıma gidip oynayacaksa kendini geliştirir ama Rusya, Ukrayna arasında kriz varken kimse kolay kolay Ukrayna'ya gitmez. <clears throat> Ben bu haberin gerçekliğini sorgulamanızı talep ederim. Ama tabii ki başka yerlerden e, teklifler gelmiş olabilir. Gelebilir de. Yani gelebilir de. Bakalım ne olacak ama Pelkas biraz sıkıntı. İsmail Kartal son haberimiz. Son haberimiz sonra biraz kısa kısa vereceğim. Arızaları tespit ettim, sıra çözümde demiş. Sivas maçı arasından sonra milli araya girildi. Ve İsmail Kartal yirmi altı Ocak iki Şubat arasında Antalya'da yapacakları kampla takımı ayağa kaldırmayı hedefliyor. Muhtemelen yarın Antalya'ya yolculuk var. Ama İstanbul'dan bütün uçuşlar iptal sanırım. Yani İstanbul'da çok sıkıntı var. Otobüsle gitsinler. Şampiyonluğu kaçırdılar. Gitsinler otobüsle. Ha gerçi otobüs şarampole falan devrilir de Fotospor'daki arkadaşlar memnun kalırlar. Mutlu mutlu başlık atarlar. Değil mi? Bir Ahmet Çalık'ın ölümü herkesi etkilemişken Fenerbahçe takım otobüsünün kurşunlanması birçok kişiyi sevindiriyor. Sorsam diyecekler ki işte siz şu düşmanısınız, siz bu düşmanısınız. Kimse kendi düşmanlığının farkında değil. yirmi altı Ocak iki Şubat. Süre az değil mi arkadaşlar sizce de? Yani tam bir haftalık ya da sekiz günlük diyeyim. Bence az. Ama tabii dinlenmeler falan var. İsmail Kartal arızaları tespit ettim demiş. Öncelikle tabelayı zenginleştirmeliyiz. Yani çok kırılgan takımız. Skoru el, elimize tutmayı öğrenmeliyiz. Tabelayı zenginleştiremezsek sıkıntı yaşarız. Sivas maçının ilk yarısındaki oyundan memnun, memnunum ama bunu doksan dakikaya yaymalıyız demiş. Takımın savunma performansından genel olarak memnunum ama bazı futbolcuların fiziksel eksiklik, eksiklikleri ve hücum organizasyonları üstünde duracak diyor. Hücum varyasyonları çalışılacak. Topa hız katıp mücadele gücünü arttırdıklarında sahada çok daha güçlü bir duruş sergileyeceklerine inanıyormuş İsmail Hoca. Ben dün Paderborn maçıydı sanırım. Alman Ligi maçına bir denk geldim tevafuken. Ee, Aslında bizim takımdaki futbolcuların yaptıkları bütün pasların aynısını yapıyorlar. Ya rakip üstüne bastığı zaman nereye dönüyorsa bizimkiler bunlar da aynısını dönüyor. İşte e, hücuma çıkarken bizimkiler nereye pas atıyorsa bunlar da aynısını atıyor. Aradaki fark ne biliyor musunuz? P E S tabiriyle söylüyorum. Türkiye'de eksi iki hızda top oynanılıyor. Almanya'da artı iki hızda. Yani dört kademe fark var arada. Ve tık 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 pozisyona giriyorsun. Tık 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 pozisyona giriyorsun. Bu futbolcunun zekasını da etkiler, bu futbolcunun kapasitesini etkiler. Bizde çok düşünüyorlar. Hmm. Diagonal pas atsam sol kanattaki arkadaşım yetişebilir mi? Yok, o salak yetişemez. Ara pası versem forvet kaleciyle karşı karşıya kalır mı? Yok ya, o ayağını uzatmaz. Olmaz. Yanımdaki arkadaşıma versem ya o da taksitini ödeyememiş, geçen gün karısıyla da tartışmış. Aa, topu kaptırdım. Böyle. Türkiye'de futbol böyle arkadaşlar, yanlış anlamayın. İnşallah bize biraz hız gelir. yedi maçlık zorlu fikstürden başarıdan çıkacağına eminmiş İsmail Kartal. Kısa kısalara geçelim. Yurttan ve dünyadan kısa kısa haberler. Kocaeli Spor Teknik Direktörlük görevi için Tolunay Kafkas'ta görüşüyor. İnşallah anlaşırlar. Gitsin ki oraya genç milli takıma adalet gelsin. Fenerbahçe Beko I N G Basketbol Süper Ligi'nde Bahçeşehir Koleji'ni seksen dört yetmiş üç mağlup etmiş. Size de aynı şey oluyor mu bilmiyorum ama sanki her iki maçta bir Bahçeşehir Koleji ile maç yapıyoruz gibi gelmiyor mu ya? <laughs> Ya, ya yani ya bana öyle geliyor ya. Bana öyle geliyor. İkide bir de Bahçeşehir'le oynuyoruz gibi geliyor. Ya çok ilginç. Ee, ama tabii Devin Booker on beş sayı falan olmuş. Şeyh Musazer Henry on üç sayı oynamış. Tabii basketbolda yine transfer yapmışız. Birçok kişi eleştiriyor. Ben de eleştiriyorum. Yani futbol takımı transfer beklerken basketbola yapılmasını. Hocam işte yüzde yirmisini oraya harcıyoruz. O stopaj değişti diye biliyorum. Yani ben o stopaj olayını değişti diye biliyorum ama ee, hayırlısı. Yani ben değişti diye biliyorum artık. Şimdi stopaj şuydu. Kulüp ne kadar harcadı? yüz milyon euro. Bunun yüzde yirmisini devlete vergi olarak ödüyordu. yirmi milyon euroyu. Devlet de bunu bir ay iki ay sonra geri iade ediyordu kulübe. Ama sadece amatör branşlarda kullanmak üzere. Öyle olunca da amatör branşlar harcıyordu ama şimdi değişti diye biliyorum. Kasımpaşa Sami Uğurlu yönetiminde çıktığı altı maçta beş galibiyet bir beraberlik aldı. Bakın ligin bence en kötü takımıydı Kasımpaşa. Size dedim hatta, dedim ki kesinlikle düşme adayı. Ama dedim olağanüstü bir şey olursa bilemem. Adamın yedi maça çıkmış, altı galibiyet bir beraberlik, iki yetmiş bir puan ortalaması.
Ve bugüne kadar hep yardımcı antrenör, hep yardımcı antrenör. Düşünün ya, iki bin on yedi altı Kasım'da başlamış. Hüseyin Eroğlu'nun yardımcılığını yapmış. Fuat Çapa'nın yapmış. Yalçın Koşukavak'ın yapmış. Yine Fuat Çapa'nın, yine Fuat Çapa'nın. Bak adam yedi maçta altı galibiyet bir beraberlik. Fenerbahçe'de de Zeki Murat Göle Paşam galibiyet yemin etmiş. Mağlubiyet yemin etmiş. Rakip dokuz kişi de kalsa yenmeyeceksiniz. sekiz de kalsa yenmeyeceksiniz. Ben kimlerin kimlerin yanında staj gördüm. Oo diyor. Biraz utanırlar inşallah. Fenerbahçe'deki antrenör ekibi utanır inşallah. Bak Löw alınmayacaksa, İsmail Kartal duracaksa çok büyük bir önerim var. Emre Belözoğlu'yla anlaşın. İsmail Kartal'ın ekibine dahil edin. Ayağını kaydırır. Tamam. Sami Uğurlu'yu getirin Fenerbahçe ekibine. Al sana yardımcı antrenör. Ya böyle adamlar lazım işte Türk futboluna. Türk futboluna böyle adamlar lazım. Dandire dundun adamlar değil. Ee, yine devam edelim arkadaşlar. Kasımpaşa. Kim Min Jae Everton'dan resmi teklif gelmiş ama kulüpler anlaşamamış diye bir duyum gördüm. Bu duyum gerçeği yansıtmıyor. Yani Kim Min Jae'nin e, bir çıkış maddesi söyledi dokuz milyon euro, öyle bir şey yok. yirmi üç milyon euro olabilir ama. Yani serbest kalma bedeli. Ben böyle bir şey duydum. yirmi üç milyon euroya serbest kalır maddesi var diye duydum. İnşallah doğrudur. Biri yirmi üçü versin alsın arkadaşlar. Ee, başka neyi konuşacağım? Ee, Yağız Sabuncuoğlu Fenerbahçe dört oyuncuyla sözleşme imzaladı ama açıklanmıyor demiş. Tabi taraftarımız şunu söyler. İnşallah bu dört oyuncu Ferdi Kadıoğlu'dur, Berke Özer'dir, Serdar Aziz'dir ve Muhammed Gümüşkaya'dır diye. Bu oyuncuların imzalandıysa dahi açıklanmama sebebini şöyle anlatayım arkadaşlar. Harcama limitleri size verildi. Harcama limitlerine göre belli bir manevra alanınız var. Şimdi desen ki ben Ferdi ile uzattım on milyon T L, oradan onu düşecekler, oradan onu düşecekler. Gelecek futbolcu da seni iyice köşeye sıkıştıracak. Bunu sonra açıklasan da olur. Bunun bir önemi yok. Bir. İkincisi, borsada e, hisseleri olan bir kulüpsün. Doğru zamanlamayla açıklamak zorundasın. Hani hisseleri e, yatırımcılarına katkıda bulunmak için doğru zamanda açıklamak zorundasın diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Umarım doğru fikirdir. Yanlışsa da kusuruma bakmayın. Fenerbahçe yine sosyal medyadan bir duyum. E, Gremio forması giyen Ferreira için resmi teklif yapmış. Vallahi bir türlü alamadık şu Ferreira'yı. dokuz milyon euro piyasa değeri var. E, yirmi dört yaşındaki sol kanat oyuncusu.
dokuz değeri var ama <clears throat> doksan iki maça çıkmış. on sekiz gol, on sekiz asist, beş bin dört yüz kırk bir dakika. Bu kadar eder bir futbolcu mu? Bilmiyorum ben. Peki kaç isterler? Ya Brezilya kulüpleri aç gözlüdür. yirmiden aşağı ağzını açmazlar. Pesic olayını zaten bir önceki videodan biliyorsunuz. Ee, Gustavo ve Max Meyer kulüp arıyorlar. Zaten bunu biliyorsunuz ama Gustavo bu kadar maaşı bırakıp hiçbir yere gitmez. Max Meyer konusunda da kulağıma gelen bilgilere göre kulübe gelen teklifler var. Evet, bildiğiniz teklifler var. Fenerbahçe sözleşme feshine bile hazır. Ama teklifler var. Rogon Paoklu Giannis Michailidis'i kulübe önerdi diye bir duyum gördüm yine aynı şekilde. Uzun süredir bu duyum sosyal medyada geziyor. Tisserand'ın durumuna göre işler değişebilir diyor. Hayırlısı olsun. Ama Rogon'a sanki dua edeceksiniz gibi geliyor. İçimden bir ses bu transfer döneminde Rogon'a dua edeceksiniz diyor. Nedendir bilmiyorum. İçimden bir ses öyle söylüyor. Lütfen videoyu beğenelim. Değerli yorumlarınızı ekleyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.